Merhaba kıymetli takipçiler. Bugün Kumtel dikiş makinemizi kutu açılış yaptık. Tekrar sizin için inceleyelim. Kutunun içinden sadece süngerlerin içinde cihazımız çıkıyor. Cihazın kutusunun içinde de burada yedek parçaları çıkıyor. Şimdi detaylı olarak bütün makineyi tanıtacağım size. Ee, ipi ben taktım, makineyi test ettim, denedim. Bunu sökelim. Tekrar bakalım ipimizi nasıl takıyoruz. Şimdi arkada bu makinenin taşıma kulbu. Bir adet priz güç kablomuz var. Güç kablosundan da makinenin yanından bir tane gene güç girişi var. Bu da e, dikiş pedalımız. Bunlar birbirine bağlı, herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. E, sonrasında makinenin arkasında burada ip koymak için böyle küçük bir e, askı yapmışlar. Oraya ipinizi taktığınızı farz edelim. Bu çok uygun bir ip değil. Başka bir ip oradan seçelim. Mavi ipimizi takalım. Mavi ipimizi oraya taktık. Daha sonra birinci geçiş bu kanal. Bu kanaldan ipimizi alıyoruz. Bu kanaldan gelen ipi hemen buradaki oku takip ederek buradan aşağıya indirdik. Sonra yukarı döndürdük. Yukarı döndürdük. Buradan bir şeye geçeceğiz. Neye geçeceğiz? Burada bir tane daha kanca var. O kancayı yukarı almak için makinenin sağında bulunan tekerleği çeviriyoruz. Bu tekerleği çevirirken bu yukarı geliyor. Bu horoz yukarı geldi. Horozdan bu, bunu şimdi buradan aldık. Bir tur geçtik. Buradan döndük. Horozdan ipi bu şekilde alıyoruz. Horozdan ipi aldık. Horozun içinde. Sonra aşağı iniyoruz. Yaklaş buraya. Aşağı indin. Burada bir tane kanca var. Hemen şu tırnağımın orada bir tane kanca var. O kancaya da ipi gene bu şekilde takıyoruz. Şöyle ipimiz şu an dikişe hazır. Sadece iğneden geçmek kaldı. İpin ağzını küçük bir makasla tüylenmeyecek şekilde kestik. Kestikten sonra kestikten sonra buradaki bu makinelerde iğneler ön tarafa doğru takılıyor. Zaten yönleri var. İğneyi taktık. Arkadan ipimizi dolandırmadan aldık. Gözledik. Daha sonra bu ipimizin dikiş ipimizin takılım tarifiydi. Bu birinci. İkincisi, bu makinenin altında bir tane masura var. Bu sadece bir boş kutu.